Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın, sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümünde Ferit Seyran'a yaptığı hataların farkına varacaktır arkadaşlar. Halis Ağa Ferit hakkında çıkan haberleri görünce yer yerinden oynayacak, herkesten hesap soracaktır. Ferit artık Seyran'ı kaybetme korkusu yaşayacak arkadaşlar. Kazım Ağa'nın Seyran'ı geri alması Ferit'in Seyran'a ne kadar aşık olduğunu gösterecektir arkadaşlar. Video analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.